Pazar yerleriyle ilgili de ek önlemler yürürlüğe girdi.
Pazarcılar eldiven ve maske taktı, seçmece dönemi bitti. Pazar yerleriyle ilgili ek önlemler yürürlüğe girdi. Girişlere kontrol noktaları oluşturuldu.
Seçerek ürün satışına müsaade etmeyelim. Tezgahlar arasında belirlenen mesafeyi koruyalım.
Pazar alanları ile ilgili ek önlemler bu sabah itibariyle hayata geçti. Pazarların girişine bu şekilde kontrol noktaları oluşturuldu. Vatandaşlar elleri dezenfekte edildikten sonra maske alarak alışverişe başlayacaklar. Ayrıca pazar yerinde pazarcı esnafının iki katından fazla vatandaşın olmasına da izin verilmiyor ve vatandaşlar kontrollü olarak pazar alanına alınıyor.
Yani önlem alacağız ki zararı en az şekilde yapalım, asgari şekilde atlatalım.
Hatta daha da önlemlerin alınmasını istiyoruz. Çünkü halkımızın ve ailemizin sağlığı için çok önemli şeyler bunlar.
İnsanlar kendi önlemlerini alması lazım. Devlet herkesin başına bir polis takamaz.